Şimdi sıra geldi mezit fiillerde ism mef'ulün çekimine. Mezit fiillerden türetilmiş bir ism mef'ulü çekerek bu bablara ait ism mef'ul çekimini iyice öğrenelim. Müzekker için müfredi mukaddemün, müsennası mukaddemani, cem'i mukaddemune, müennes için müfredi mukaddemetün, müsennası mukaddemetani, cem'i mukaddematün. Arapça eğitimimizin bu dersinde ismi mef'ul konusunu detaylı bir şekilde işledik ve konunun burada sonuna geldik. Şimdi sıra geldi bölüm testimize. Bakalım ismi mef'ul konusunu ne kadar iyi anlamışsınız. Hazırsanız başlayalım. Gatafe fiilinin ismi mef'ulü şunlardan hangisidir? A. Muktafun, B. Muktifün, C. Maktufun. Doğru cevap C. Mükremün ismi mef'ulü hangi fiilden yapılmıştır? A. Kerume, B. Ekrame, C. Tekrimü. Doğru cevap B. Ehi mes'ulün an ailetin kebiratin cümlesinin anlamı şunlardan hangisidir? A. Sorumlu kardeş büyük ailedendir. B. Kardeşim büyük bir aileden sorumludur. C. Kardeşim sorumlu büyük bir ailedendir. Doğru cevap B. Kaddeme fiilinin ismi mef'ulü şunlardan hangisidir? A. Mukaddimün, B. Mukaddümün, C. Mukaddemün. Doğru cevap C. İsta'mele fiilinin ismi mef'ulü şunlardan hangisidir? A. Mista'melün, B. Müsta'melün, C. Müsta'milün.
Doğru cevap B. Şu kalıplardan hangisinin ismi mef'ulü yoktur? A. Tef'il babı, B. İnfial babı, C. Mufaale babı. Doğru cevap B. İnfial babının ismi mef'ulü yoktur. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bu derste ismi mef'ul konusunu öğrendik. Ancak her zaman dediğimiz gibi sadece video dersinizi bir defa seyretmekle konunun tamamını öğrenemeyebilirsiniz. Dersin tamamını öğrenmek biraz emek ister. Siz de biraz emek vermelisiniz. Bu dersi tam manasıyla öğrendiğinizden emin olduğunuzda bir sonraki derse geçebilirsiniz. Bu derste öğretilen kaideleri yüzde yüz öğrenmeden sakın bir sonraki video derse geçmeyin. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.